Merhaba arkadaşlar, Oha Diyorum kanalına hoş geldiniz. Ben Melih.
Ben Fırat.
Bugün sizlere 3 tane çok saçma ürün göstereceğiz.
Saçmalıkta son nokta belki olabilir bunlar ya.
Geldik mi artık son noktaya Fırat?
Geldik. Bence son noktalarda olabiliriz ya da.
O zaman başlayalım hemen.
Başlayalım.
Tamam. İlk ürünümüz kaka şeklinde saklama kabı. Hatta ben bunda kaklama kabı da diyebilirim kaka olduğu için.
Futbolcu Kaka'nın asıl evi burasıymış. <laughs>
Arkadaşlar gördüğünüz gibi kaka görüyorsunuz. Bir kaka var burada. Bunun altı aslında boş. Şu şekilde böyle bir plastik bir şey var. İçi boş zaten bunun. Bunun içine istediğiniz gibi işte paranızı, pulunuzu, çok da yer yok ama işte ne bileyim alyansınızı.
Küçük ama değerli şeyler. Pırlantaydı, alyanstı, Swarovski'ydi.
Ver bakayım ver. Ver. Swarovski.
Tabii.
Ver. Hatta mesela Fırat'ın işte böyle yüzüğünü koyalım şöyle. Biraz üzerinde 20 TL koyalım şöyle. Hatta bunu biraz tutsana bakayım şunu. Şöyle biraz 20 TL şöyle biraz.
Bunun arasına bence koymaya bile gerek yok.
Şöyle. Heh. Bunu koyduk şöyle. Bunu böyle koydunuz. Bu hayatta çalınmaz.
Aynen.
Yani hırsız girdi.
Hırsız girdi. Hırsız evde.
Evet.
Hırsız eve girdi.
Baktı üzerine bastı mesela. Iy kaka dedi falan falan.
Allah. Ay kokuyor da Melih bu.
Kokuyor mu gerçekten? Kokmuyor be. Kokmuyor, kokmuyor. Bakayım. Dur bakayım. Yok be, plastik kokuyor. Bir şey kokmuyor. Kokmuyor, kokmuyor. Ama yani mesela yani sırf evde değil. Mesela sen dışarıdasın ya da atıyorum ev anahtarını mesela ev şey yapmak istiyorsun. Koymak istiyorsun içine. Dışarıya koydun.
Ha.
Saksı yerine saksının içine koyacağını mesela koy kakanın içine.
Geldi biri geldi pislemiş gibi de durur.
Evet yani.
Vay.
İşte gayet iyi. Aslında saçma bir ürün. Bu en saçma ürün belki bu ama bu biraz <laughs> bu en azından biraz daha işe yarar bence.
Saçma ama yani buna kurban olacaksınız <laughs> ilerleyen zamanlarda. Bence de yarar.
O zaman hemen ikinciye devam edelim mi?
Ben şu 20'liyi de yüzüğü alayım da.
20 de mi aldın?
20'yi de aldım kardeşim.
Al kakayı da al, evde kullanırsın bunu.
Ben de.
Sıra geldi ikinci saçma ürüne. Fırat'cığım bu nedir? Bu nedir Fırat?
Scream.
Arkadaşlar bu çığlık atan bir salatalık.
<laughs> İşsizlikte master yapmış.
Ne işi? Evet, çığlık atan salatalık. Bunun olayı bu. Basınca şöyle bir... Yani neye bunu kullanabiliriz Fırat? Bunu söylesene.
Bunu rejim yapıyoruz diyelim.
Mesela.
Mesela rejim yapıyoruz.
Hı hı.
Ya da biz değil de Melih evde rejim yapıyor. Biz de bunu düşünüyoruz.
Tamam. Hep salatalık yiyorum sürekli.
Hep salatalık yiyor. Tamam mı? Hep salatalık yiyor. Nasıl bir şey yapacağız? Evdeki salatalığı yedi bitirdi. Caca falan filan salatalık kalmadı. Arasına bunu koyacaksınız arkadaşlar. Koyduk.
Ben de salatalığı zaten böyle yiyorum.
Evet.
Böyle yiyorum zaten.
Aynen.
Anladım. Süper şaka oldu.
Melih de bunu aldı. Au! Şakanın dibi. Şakanın dibi. Ya da diyorum kanka kokmuştur biraz yer misin salatalık?
Evet.
Ya böyle şaka olmaz olsun ya. Böyle ürün de olmaz olsun bence Fırat ya. Çığlık atan salatalık kimin aklına gelmiş abi?
Sanırım dünya üzerinde bir tane yaptılar. Onu da biz satın aldık yani. <laughs> Adamların ilk karı biziz.
<laughs>
5 yıl aradan sonra şey diyormuş herifler. Vay bir siftah yaptık.
Oğlum. <laughs> Yani
<laughs> Allah için bu nedir ya? Şu nedir ya? Çok para verdik mi buna?
bilmiyorum. Yok, vermedik çok para.
Harbi mi? Aslanım benim.
Yok, vermedik. Üçüncü saçma ürünümüz de diğerlerini aratmayacak saçmalıkta değil aslında. Üçüncü saçma ürünümüz şişme peruk. Yani biz bunu şişirdik.
Ben şöyle bir göstereyim de konuşuruz arkadaşlar daha. Daha konuşuruz. Hah. Hah.
Evet, Fırat gibi, benim gibi nispeten artık kelleye giriş yapmış arkadaşlar için
Yani size diyor ki iyi ki saçım yok. Yani iyi ki saçım yok dedirten olay bu.
ürün bu değil mi?
Ya yemin bu nedir ya?
Yani böyle dışarı çıkar mısın sen?
Ya iddiaya girmemiz lazım. Çıkarım. Ama yani karşı...
Ne kadar istersin bunun için?
Ya kanka sen yabancı değilsen 100 liranı alırım yani.
100 lira böyle çıkar mısın sokağa?
Çıkarım. Ya buradan başlarım. Mühürdar'dan çıkarım.
Kadıköy yaparsın.
Kadıköy falan takılırım yani.
Ama mesela yağmur yağarken böyle sonuçta evet.
Ha, şimdi gelelim faydalarına. Her zaman yermek diye bir şey yok arkadaşlar. Mesela bu. Şantiyede çalışıyorum. Kelim.
Olabilir.
Anladın mı? Kafamda büyük şey bulamadım.
Şeyin de yok.
Adını sen...
Neydi onun ismi?
Anladınız ya bunu.
Ne?
Kafa koruma kask.
Kask değil onun ismi. Baget. Baget değil, baget değil.
Baget.
Babet. Babet de değil.
Yok artık sipsi. Böyle bir şey olamaz ya.
<laughs> Onun ismi ne ya o kadar?
O kadar ismi onun ya.
Baret, baret.
Baret.
O kadardan geldi.
Baret da baret da baret da.
Baret. Baret yok ha.
Baret de yok. E ne yapacağım baba? Bunu kafaya takacaksın. Bakıyorum darbeye karşı. <laughs> O yok.
Öldün.
İyi. Yağmur, çamur. Yani bunlar o tür şeylerde daha iyi olur. Muhtemelen onun içinde kullanılıyor olabilir yani yağmurda falan böyle ilgi çekim falan.
Bir de ben takayım.
Suratını bükme. İyi bence o yönden.
Ben nasıl durdu?
Bir şey diyeyim mi? Yakıştı. 657 Memur Hüsnü. <laughs>
Evet arkadaşlar, toplamda 3 tane saçma sapan size ürün gösterdik. Bu ürünleri hemen Ohametre'den bence az oha'mızı verelim.
Az o hay verelim. Eksi 300 az. <laughs>
Bayağı az oha verelim ve hemen vedalaşalım bunlarla. Bu arada arkadaşlar tam buradaki linki tıklayarak bu araba kaç para adlı videomuzu izleyebilirsiniz. Çok güzel bir yarışma oldu o da tam şuradan. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.